Dünyanın en iyi ressamı geliyor.
Bonjour madame.
There lived a certain man in Russia long ago. People look at him with terror and with fear.
Kardeşim nasılsın? Selamünaleyküm. Kardeşim öncelikle e, şimdi kısa video videomuz şöyle video derken arkadaşımız Fransa'dan geldi benim çok iyi bir arkadaşım. Çok iyi bir çizimci, ressam.
Jüpiter.
Sizin bir fotoğrafınızı çekecek. Sadece 30 saniyede profesyonel oldu. Yani dünyada gerçekten sayılı kişilerden biri. Sadece poz verip hani durmanız lazım. Olur mu? Bir resminizi çizsin.
Jüpiter is uh, Le Painen, Le Painen.
Kanka biraz da kafanı çevirmeni söylüyor. Heh, böyle iyi.
Yeah.
Sen biraz da Tranquila caro.
Yeah, yeah. Is da uh, importanta.
Heh.
Yeah.
Şöyle. Aynen kardeşim.
Is da. Da Jubi.
Sen de biraz daha dönmeni istiyor. O kanka kusura bakma, burası sıkıntılı da.
Yasutata.
Hı hı. İyi midir?
Ya.
Az bu Türkçesi var. Küfür etmeyin anlıyor. Inkoresi herete, nagarete.
Nyaca.
Sınır
Da bi ta. Ya na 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 na.
Ha, kanka bozma. İki dakika bitiyor zaten.
Na da na.
Egara korete, heygete da ne
Ya ta ta ya. La. Ee,
Egarete mi kagare bitir ki. Vallahi çizdin lan.
ya. İstan taka?
Ye taka. Egorete megete.
Na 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 na. Na.
Ha, kanka ayağını çok az düzeltebileceğim.
Nasıl yani abi? Esto finale.
Kardeşim ben biraz temas ediyorum sana ama. ha. Şöyle.
Esto finale.
Okey. Yegarete korete.
Ya da La Pata.
Bir tamam.
La Pata ista
Buyur sen de gösterebilirsin. Hem bir anı kalsın. Kanka hazır mısınız? Güzel bir resminizi çiz yani. Ya çok benzer olmaz ama oldu gibi. Buyur.
La Pata Türkiye uh, ist kein na nein ne ya.
İsmini soruyor.
Yunus Emre.
Ya da Mehmet.
Mehmet.
Ha Mehmet tamam.
Mehmet. Is Yunus Emre. Ist keine Osman seni çizdim ha.
Yagarı.
Mehmet'in yolu ha. Da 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 just like da da.
Ha beğendiler, çok beğendiler mi diyor.
Jaba e, jaba den ah.
Ha çok benzetemedim ama bayağı bir e, pozlamada sıkıntı olmuş yani.
Ya da e, jaba da.
Ha, İyi intihar ettiren kele
Ya ya importante. İşte bu ya Türka Türka.
Hatıra olarak size kalsın diyor. Şöyle gösterebilirsin isterseniz. Hatta beraber sen de dur yanında görünsünler.
Jata Türkiye da bey kameraman. Amına koyayım ya.
Çek çek. Çek adam gibi çek.
Ne video çekiyorduk.
Tamam biliyorum.
Güzel çıktı.
Japatalabiga, Zibia, Yunus Emre, Emir.
Abi merhaba.
High class Zima, is B.
Merhaba. Ee, arkadaşım Fransa'dan geldi. Ünlü bir ressam ama. Ee, resminizi çizebilir mi?
Je m'appelle Mita.
O e, bir dakika. Ha bir kendi çizimleri. Bir dakika hemen çizi 30 saniye sürecek.
Ja, uh, Poza.
Ha abi e, çok az buraya doğru dönebilir misiniz? Çok az.
Je m'appelle Jiska Manata.
Şöyle Yogara hermes.
Neden sebeple sayıp tabı çupa elime tıkarım.
Yaterika. Yaterika mı?
Ya.
Interesor poratek narei erto.
Three sekanda. Three sekanda. Three sekanda.
Ha tamam. Ee, şey tahmini en fazla 40 saniyede sizi çizecek.
Ja.
Öyle söyledi. Hı hı. Siz nereliydiniz abi? Siz dururken çeki, şey yapabilir, sıkıntı yok. Siz nereliydiniz? Ha buralı. Yogorto Hera Bartin.
Ya Bartina. Ya. Es kann gut City wein. Gut City.
Bartın'ı çok sevdiğini söylüyor. Daha yeni geldi Fransa'dan.
Is Jipelti Fransa no da e, Bartın daha bir daha iyi Bartın.
Ha. Şey e, b- çok Bartın biraz daha iyi diyor hani Fransa'ya göre. Fransa çok Yogorto Herita merak binake.
Ya da. Na na Türkiye Türkiye Türkiye. Je m'appelle Neymar.
Ha, isminizi soruyor.
Name.
Eray. Eray.
Eray.
Yeah. Yine ne ne mesi Eray?
Ya Eray.
Tanışa memnun oldum diyor.
Wow. Je m'appelle Hans Zimmer Kınsa.
Hans Zimmer. Hans Zimmer. Hans Zimmer Niigata. Ben de bakayım ama güzel çiziyor. E, Kendisi birkaç bilim dalından, hani bilimden derken çizimlerde ödül almış bir insan. Tamam. Yakaladım ben tamam.
Je m'appelle Eray. Ra. Eray me and Gifta. Gift Eray.
Ha, ben bunu ona hediye etmek istediğimi söylüyor. Size hediye edecekmiş bunu.
Gifta.
Şöyle gösterebilirsin.
Is and is Eray and Bartın uh, Bartın uh, how old are you?
Ha, kaç yaşında olduğunu soruyor.
How old?
E, 36.
Ya Osaka ya.
Ha 36.
Ya e, Eray için e, çok güzel bir fotoğraf çizdim.
Ha fotoğraf güzel çizmiş hani.
Ya e, Eray için tabii ya Eray.
Ya, istersen de yanına geçebilirsin. Yakoram her tamam. Ha, bu kadar çizebiliyor yani.
Ya Eray Türka Bartinga e, Jibil per Tituti Mikata Lakata.
Şey diyor, e, hani ben biraz arka ambiyans almaya çalıştım benzemiş mi diyor.
Je m'appelle and e, ten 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 five four
Ha buna fotoğraf sence kaç puan? Kaç puan verirsin buna diyor.
ten
Güzellik olarak.
Je m'appelle
Beş puan vereyim.
5 puan. Allah razı olsun.
Ya da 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 Bravo Eray.
Çok teşekkür ediyor. Hatıra olarak verebilirsin istersen.
G R I. Thanks on the back.
Teşekkür.
Mi pote, ja mi,
Kısa bir 30 saniye.
Hiç anlamam ki ben ondan.
mi and.
Yok yok.
Es ist no da bir da.
Beraber duracağız. O, o ressam.
30 saniye.
Ha fotoğraf fotoğraf şey.
Çok kısa olacak.
Bu çizimci.
Ya mi.
Fransa'dan geldi özel çizimci.
Mi my cheesy ya.
Çekebilir mi? Ha böyle.
Böyle böyle
Ya.
Ha ha.
değil mi? Ha, ha, ben beni diyorsun zannettim.
Ya wait me ah.
Ha seni
Ben ne anlarım?
Aha.
yok yok o çizecek seni abi.
Ya da oturabilir, 30 saniye.
Ha, oturabilirsin istersen or
Önemli değil ya.
G G G
Ha böyle de olur böyle de olur.
Fark etmez sen nasıl istersen.
G B G mi Pia Podokan mi.
Bir dakika tutabilir misin diyor. Ben çevireceğim abi sana. O Fransızca biliyor.
Ha.
Jimmy Padas name Ya ya heregate merigate ölüsünü kere katı ya.
Yakarta mı her kutubada. O kadar ya da Hemen şimdi abi onları şey yapması lazım biraz da.
Ya da no. Jimmy Pape e, e totem.
Ha totem olarak yapıyor. Yaşınızın kaç olduğunu soruyor.
Benim
Hı hı.
Ya.
60.
60 maş. E, yakardı mı ya?
Ya it's Bartın Bartın.
16'den kadar.
Ya Bartın.
16
It's my karema. Ya Buga.
İsmini e, isminizi soruyor.
It's me ha.
Aydın, Aydın Kaynak.
A- Aydın Kaynar.
It's the name Aydın.
Aydın.
Biz Aydın öyle kereniko ya. Seni çiziyor ki o ya ya da.
Yakarta marakata değil. Değil.
Bir de zimişiyorsun. Plasa yaptı ma.
Tamam.
Starting yo.
Tamam.
G Aydın.
Heh, siz durabilirsiniz.
Hmm. Ne oluyor şimdi yapınca?
Şimdi abi, abi şimdi odağını bozmayalım. O şu an çiziyor.
Ha, sizi.
Fransa'da abi birkaç tane ödül almış.
G M P A. İstema ha Aydın.
Aydın, yeah.
Ya Aydın ile I ya.
Yakarta mı her harita mı Aydın?
Ya Aydın. It's a married
Aydın, Aydın.
Aydın, Aydın.
Aydın.
Aydın, no, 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 no.
Ya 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 ya.
Aydın.
Ya. Ya eh wait wait ya ya da hasa me too finisher.
Bitti, bitti.
İşte bir Aydın'a Jimmy Pie e Aydın how e benzi benzetme J.
Ha, bunu hediye etmek istediğini söylüyor.
J gift Aydın'a.
Hı hı. Hediye etmek istediğini söylüyor.
J
Buyurun, bakın.
Ya.
J J kameraman J mapa no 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 J mapa Aydın'a Aydın'a İsrail'e ma ta destekçisi ka ya ya ölünü ka kerenika ya ta gift ka Aydın ka Wait me
Hı hı. Abi e, şimdi şu.
J Aydın J Aydın
Bu ne ya? Hiç de bir şey
Abi benzememiş ki bu.
J hayır Nerede bu ya?
benzememiş ki ben.
Aydın'a bu. <laughs> Ya da no.
No, no.
Yakarım mı eli
No işte bir ya ya oynuyor ka hareket ediyor ya.
Abi sen kusura bakma çizemedi ya.
Jima per bu git da git da ey.
Tamam.
Abi kusura bakma o tam anlamıyor.
Oo.
Yakarım mı hareket Abi kusura bakma ya.
It's nine Turkey die.
Tamam.
Ne doğru.
Yok önemli değil ya.
Ya yabancı bana kitlediler biliyor musun?
It's nine Turkey ya. Ya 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 ya.
Üniversiteden ya.
It's gifta gifta.
Hediye almanı istiyor abi. Hediye almanı istiyor.
Ha hediye hediye vereceğim.
Ya ya.
Tamam.
Thank you Aydın ka.
Hediye. Abi.
Have a good all day.
Thank you, thank you.
Hi hi.
Kusura bakma abi. Yakarım da ya da.
Ya sorry da Aydın ka.
Yakışıklar ne haber? Kardeşim size bir sürprizimiz var.
Jida Matuka. Hi.
Ee, bu abiniz Fransa'da ünlü bir ressam.
Evet.
Ve sizin resminizi çizmek istiyor.
Je m'appelle René, ka, René, René.
Dur bir dakika. Yagar mı? Ha, bu çizimleri.
Ja, René.
Daha önce yap çizimler.
René. Ya deux ya one minute.
Böyle e, sizinle çizebilir mi?
Sevilir.
Tamam. O zaman böyle yani 30 saniye profesyonel zaten bu.
One minute.
Çok iyi.
Otuz bir.
Fransa'da.
Dört.
Ha.
Ya four ta.
Ha.
Dur ya. Otur.
Je m'appelle Rata.
Tamam otur. Gelin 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 gelin.
Ha.
Je m'appelle Nanda. Eh, na.
Ben de üniversiteden beni ho- öğret hocam yolladı. Hani e, daha yeni gelmiş. Hani üniversiteden başka yerlere gidiyor ya. Bu da arkadaşımızdan biri.
Je m'appelle.
Bir oturabilirsin, oturabilirsin. Rahat.
No, no, no problema.
Yok abi.
Hakikaten makara herif
Na ta da.
Ha rahat tamam. Rahat olabilirler diyor.
Na na na.
Oturun oturun yanına oturun.
Ah da da.
Yan yana oturabilirsiniz.
Çek kolayı. Abi ben böyle arkalarında durayım.
Je m'appelle no problema.
Yukarıda her dakika hadi hadi.
Je m'appelle da.
Yukarıda hadi hadi.
Mit den Semische Superplasa yaptı. On çupa yel C'est parti.
Ha oynamasınlar diyor. Sakın hareket etmesinler diyor.
Gil. Gil c'est pas.
Az buz Türkçesi var.
J.
Okey. Evet.
J ça ya.
Ben de be, yukarıda her kadar hadi.
J no ja ja ja.
Tamam. Beni de ortanıza alabilirsiniz.
J J J. J sama basta.
Şimdi zaten hem videoyu da çekiyoruz bu hocanız. Ya beni de hoca yolladı. Çok profesör olduğunu söyledi. Bana bir zaten arkadaki Ha hareket etmiyorsun.
Gina.
Arkadaki çizimi şunu o kendisi yapmış. Hadi bakalım benden. Şu an ben de ilk kez beraber hoca gönderdi beni. Yukarıda her demek hadi.
Abi sosyal deney mi bu?
Hı?
Sosyal deney mi bu?
Ya bilmiyorum hocası mı ne vermiş galiba anlamadım. Yani bu Fransa'dan e, Erasmus'a gidiyor hani ülke dışına gidiyor ya.
Hı.
Bu da göndermişler.
Hakan.
Yukarıda mer bitir ka.
Da mi mi mi. No no pincha. No ta. Veida.
Hareket ediyor diyor.
Je m'appelle Dogafa. J Tamina.
Köpekler saldırıyor ona laf ettim. Yukarıda ne demek hadi.
Na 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 na. Je m'appelle Dora.
Biraz da dik durmanı
Ist kein Türker? Türker? Türk?
Ya er Türk yani.
Türk.
Türk, Türk olduğunuzu soruyor.
Allah aşkına.
Ist Naima, Naim, Naim, Naim.
Ha ismini soruyor.
Hakan benim abi.
Hakan.
Kaan. Cihangir.
Yani.
Ömer.
Jida Mi.
Bitti.
Ja.
Allah
Hı hı.
Ja. Mia da Mi asa. J. Jol Mi Kal Santa.
E, Yagarta heten mutlaka.
Ja, halagato, halagato, no, no, no. Je m'appelle, is mi. Ja, kamera.
Ha kameranı çağır.
Je m'appelle.
Ha ilk baş oraya gösteriyor.
J, name, name, ja.
Neyim isim?
Ömer.
Ja, Ömer. Ja, Doğan. Ja.
Cihangir. Cihangir.
Cihangi.
Ye, Ere Cihangir.
Cihangi. Ja.
Hakan.
Hakan. Je m'appelle. Khan. Cem Khan Hakan. J.
Ye.
J. İsmi Antonio Portera çizim.
Yagarta mı? Ha. Ha portre çizim benim yaptığımı söylüyor.
Ya.
Size şimdi gö göstermek istiyor.
Hazır. Hazırsanız gösteriyorum çocuklar.
Bu ne abi?
Je m'appelle çocuklar Ömer, Kaan, Hakan, Euzubillah.
Hayır ya abi hayatımızda 30 saniye gitti ya.
Je m'appelle, je m'appelle.
Abi ya. Ya.
Ya
Je m'appelle ya. Bizim zamanımızda böyle değildi ya. Je m'appelle ya.
yakar zaman diye de.
Je m'appelle ya me. You and me.
Onu sen çizmedin abi öyle çizme.
Amına koyayım ben çizdim.
Abi sen bu arada Kesin Fransız. Türk müydün? Abi
Türk oğlum Türk'üm lan ben.
Ya yazıklar olsun ya. Abi çok belli ettim bu arada abi.
Çocuklar size çek çekti hemen. Nereye belli ettim lan?
Vallahi belli ettim abi.
Yürü git şuradan konuşana kadar Fransız diyordunuz ya.
Vallahi.
Yürü git ismini soruyorum devam edin.
Abi vallahi çok iyiydi.
Oğlum yalan söylemeyin.
Vallahi çok iyiydi abi.
Güzel değil miydi?
Kanka sen kesin yedin bak sen.
Güzeldi abi. Çok belliydi abi ya.
Kanka yediniz iyi mi? Yalan söyleme.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum inanmıyorum.